Yaz mevsiminin sonuna geldik. Çiçeklerim azaldı. Şu masanın üstü olduğu gibi çiçek doluydu. Artık onları küçülttüm ve buraya aldım. Bazıları kurudu, bazılarının zamanı geçti. Bazıları başka saksılara geçti. Mesela şu saksıda lavanta vardı, kurudu. Şunlar murt, pazardan aldığım tohumları direkt saksıya diktim. Bu şekilde azaldı ve o koskoca masanın üstünden kala kala bu kadarcık çiçek kaldı. İşte sonbahar çiçeklerinden lale. Şunu da e, gezmeye gittiğimiz bir yerde bir e, kurumuş bitkinin gövdesinden aldığım tohumlarla yetiştirdim. Adının ne olduğunu bilmiyordum. Birazcık yaprakları çıktıktan sonra bitki tanıma programı indirdim Google Play Store'dan. Ee, ve oradan mercan çanı veya e, Heuchera olduğunu öğrendim. Ee, genellikle yaprakları için yetiştiriliyormuş. Yer kaplayıcı e, ve yer örtücü bir bitki. Salkım şeklinde çiçekleri var sürgün uçlarında. Beyaz, pembe, kırmızı e, renklerde oluyor. Çiçekleri çan şekilli oluyor. Yaz kış yeşil oluyormuş. İstanbul gibi yerlerde biraz soğuktan etkilenebiliyormuş. O yüzden içeriye alın diyorlar. Yaprakları bazen erise de sonra e, iklim ılıdığında, ilkbahar geldiğinde tekrar çıkıyormuş. Kök sürgünleriyle ürüyormuş. Hatta e, bazı kişiler bunları yan yana dikip böyle gösterişli bir görüntü elde ediyormuş. Nemli toprakları seviyor. Yani e, kurak topraklarda yetişiyor ama topraklar nemli olursa daha iyi gelişiyor. E, ağaç altları, çiçek tarhlarında yer örtücü olarak kullanılabiliyormuş. Tohumu bitki satış sitelerinde var. Ben de büyük bir merakla çiçeklerinin çıkmasını bekliyorum. Ama e, bu bitkinin çiçeği için değil, yaprakları için yetiştirildiğini öğrendim. Farklı renkleri var mesela mor yapraklı, kırmızı yapraklı. Sanırım en yaygın olanı yeşil olanı. Ee, soğuk memleketlerde yetiştiriliyorsa soğuktan e, korumamız gerekiyor ve ilkbaharda alıştırarak dışarıya çıkarmamız gerekiyor. Yani sabah güneşi aldı, öğle güneşi aldı, akşamleyin içeriye alıp tekrar ertesi gün dışarıya çıkarmamız gerekiyor. Bunu on beş gün veya yirmi gün yaparsak bitkimiz yeni iklime alışıyor. Tohumlarını direkt toprağa ektim. Hiçbir ön işlem, çimlendirme yapmadım ve böyle çıktı. Şu anda da gayet güzel görünüyor.
Şu dipten yeni sürgünler veriyor. Bunlar biraz daha büyüyünce ve gelişince söküp başka bir alana taşıyacağım.